Bazı günler hiçbir şey kötü gitmez. Ama yine de bir şey eksiktir. Ve sonra düşünürsün. Kendi kendine. Kelimelere bile dökmeden. Yalnızca bir his gibi süzülür zihnine. Eskiden daha mutluydum galiba dersin. Ama ne zaman? Dün mü, çocukluk mu yoksa sadece hatırladığın bir an mıydı o? Hatırlamak bile emin olamadığın bir şeye dönüşüyor artık. Çünkü hafızan aslında unuttuklarını değil, hatırlamak istediklerini gösteriyor sana. Ve sen o gösteriye inandıkça şimdiki zaman bozuluyor. Bugün bu videoda bu garip hissin peşine düşüyoruz. Neden geçmiş bazen bugünden daha gerçekmiş gibi gelir? Neden ben dediğimiz şey geçmişte daha tutarlıymış gibi durur? Çünkü belki de mesele mutluluk değil. Belki de mesele bizim kim olduğumuzu ve kendimizi ne zaman kaybettiğimizi, kimliğimizi ne zaman kaybettiğimizdir. Bu bir nostalji videosu değil. Bir hatırlama ayini de değil. Unutmanın nasıl işlediğini anlamaya çalışmak.